ya abi ahmet adam akıllı oynayalım hadi ya kardeş yardıma gelmiyorsunuz ki ben orada bakıyorum size ben bir dörtlü gördüm başka da göremedim ben bir dörtlü

zamanı Kerim abi kaybolmuş. Allah Gençler iki kişi baygın orada ben baygıttım. Ne evet oğlum adamla niye var Watch out. Abi silahım yok benim ha. Benim de canım yok vallahi. gel. Bir dakika kanka. Şu adam vurdum adamın kiti kiti vardı bu adamda. Ben bulamadım ya. Ha buldum. Ah, benim var. Oğlum Azem abiye bak ya? yalnız ne? beyler ne yapıyorsunuz hadi. Koş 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 koş. Evet adam mı var? Evet, ben de Bitir bitir bitir. Çocuklar şey. şey var değil. Ben de mi abi? Aa fişek burda buldum. Vurayım mı? Dur dur. Vurayım mı? Dur geldim. Şerit fişiyle vurmam yok mu? Aaaa şey atıyorum Arkadaktan girenler Aslında ben burada zaten iki kişi baymıştım 50 <laughs> mermisi lazım bana ya Tam tur oynayasım geldi lan bugün 50 mermi Magic, magic room. Ah, çok mutluyum. Welcome, baby. Dur ben şimdi AVM çıkacak ya bana. Tamsın memleketler atacağım sana. Ay, ne temizledik burayı ya. Hile kullanan araplar bile Adem abiye hayrandı. Oğlum. Abi tura iş hayran. Açma tamam sen sağ ol. Ah, ben de AVM çıkardım ya Tamsun'un elini ver Thompson. Hadi gidelim Kadık tekerlere otur Ya <laughs> yeah. Bot bot. Çek abi meyi vur. Vur abi meyi. Aa. <gülüyor> Aa. <gülüyor> Senin amına koyayım. <laughs> ya reflekse bak ya. Sonsuz da. Bir de vardı ya. Sonsuz ya. Adem abi gördün mü? Gördüm gördüm. Ay elimde mi yamda top mu Abi seni seviyorum abi. Ben de seni seviyorum, ben de seni seviyorum. beni. <laughs> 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 Alıp diyor ya şimdi gezdir. <laughs> <laughs> gezdi <mi>? Ya oğlum <laughs>

bir manita buldum. O da zoruma gider. O yavrum pistak pistak. <laughs> o çünkü. O çünkü bakalım. Çünkü de kesin alalım Şu arabayı da alalım. Mark the vehicle abi. Hadi ya, hadi uğraşma şunlarla ya. Hmm. Var mı adam? Topların hepsi kapalı. Bakayım mı? Buradan çıkayım ya. Rezor var. Kapıları hepsi kapalı zaten. Öbür tarafından bakayım ben. 19 kişi var bu ki, 19 kişi. Yok abi adam, adam var adamlar, yok var ya. ya. Abi araç geliyor arkada. Hey çatı var abi. Yere girmem lazım canım yok oğlum. Vallah mı? Bas. <laughs> var, bas Bas basalım. İki daha var. Abi. Bas bas var. bas. Bas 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 bas. Bas abi. Abi basın. Saportuyorum basın. Ahmet sen tam arkadan go. Bas. Sol taraftan git. Sol taraftan. Sol taraftan. Aynen. Tamam arkaya geçecekler ben de oradan indireceğim. Çizlak, çizlak. <laughs> kaçtılar kaçtılar aga kaçmaz mısınız ya? Kaçın. abi kaç. Mark the location. Ahmet. Ahmet? Refendim. Ha tamam burayı. Fordakine baydım abi. Kardakine baydım. Tamam bitti o. Bitti mi? Film gelmedi. Evet. Ya abi kaldırmış ya abi nasıl bir dönme nesi Abi bir şey diyeceğim abi. Benzin bitti lan. Kutlar nerede? Kut yok yok. Hiç İş ne? Şey, İşlerinde bir şey yok ki. Adımlar ya abi şey ben içimde ay pardon abi şey beni niye almadın? Oğlum buggy buggy, buggy, buggy. kaç kişi kim binecek buggy? Buggy, buggy var Abi Bu araca Ahmet. Biraz sanki kastı dikkat edin. O araçların benzinlerini niye yarı bırakmışlar? Sağda araç var Ahmet. Ahmet sağda araç var. Dön Ahmet tepede kal. Sağda tepede kal sağda. Aa, abi bende şey var. Araç Dur burada dur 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 dur. dur. Nerede nerede? Abi bu drop almış işte. MK ile bana geldi ya. MK aldım hemen ben. Ee, adam almış. Bugün, ben adamı şurada vurdum ya. Ben adamı şurada vurdum. Ay, hareket gel. Adam yürüyerek mi gelmiş buraya kadar ya? Hmm. Arkadaşlar nasıl sıktık ya? Hmm. O yürüyerek koşarak mı geldi? Bagi mi geldi? Oraya durmuş işte. Rat kat tarafına bakacağım. Tamam. Hızlı bir şekilde parça arayalım gençler. Vur şunu vur şunu vur şunu. Aha! Hadi vur. Şunu. Hadi. İki daha var, iki daha var sanki. Vurayım mı adam abi? Şurada adam abi. Oha. Oha. Yo lan şurada şu tepenin arkada lan. Adam abi 8 istiyor mu? Var var. Pis attı. Bas abi. Her zaman bombalıyorum dur. Otursana bebeğim. Helal lan sağ ol. Abi bitir abi bitir. Göremiyorum göremiyorum. Açıyor. Açı alırsın ya. Lan adam lan adam, adam ya. Ben de açı yoktu aşağıdayım ya. Rozo ne oynuyor lan öyle? Hı? Ben oynarım oğlum. <laughs> adam abi. Hı. Reflexive coming. Bilek ekte açık kalmış kusura bakma. Devam şimdi. Devam ki Mehmet yok ki yardırıyoruz ki. <laughs> Aracımıza gidelim mi? Hemen? Aracımıza gidelim mi? Erdem abi. Hey neydi bu? Burada tamam. MK var. İstiyor musun? Yok abime var ya. Al. Al. Tamam. Ben aşağıdayım ben adamlar görüşüyor. Adam abi sen var ya adamsın ya. Hadi hızlı gidelim hızlı. Dur patlat sadık dur patlat. Affetmiyorsun. Hmm, abi ya beni almadın, beni almadın. Kapkaya gitsene Ahmet. Evet. Adam alana düştü ama. Abi. <laughs> abi kaç kilo? Aaa! Kıymış tamam. 9 Aram kaç kez? Şey? 9 9. Ne? Altıda bende var güzel Abi, abi. drop var. Beşte ben de var altıda. Ya durmadan Ahmet evet. dolaş. Nerede abi? Ha. Abi vur. Abi adam yok. <laughs> ya oğlum yok acaba. Durmayın diyorum size. Ay yok lan derim. Yukarıda şey durmuş motor. <gülüyor> <gülüyor> Yine aynı şey. Adam yapmış. abi eline avm'yi bırak ya şimdi öleceğiz ha. Hadi kardeşim ya Allah lozi

United. ya anana günaydın. <gülüyor> <Çipçekten> <gülüyor> Oyun sıkıyor ya artık. Oyun sıkıyor. Kardeşim neredesin, neredesin? aç kapıyı. Araç araç abi vur vur vur. <laughs> Oha! Araçla giderken bir anlamı yok. Ya hadi git abi oradan. Adem abi sen refleks ıskanmış onunu çok iyi Aynen evet, şimdilik... evet, kardeşim araba kardeşim. Aynen kardeşim Öf Şuna bak Ay adam ya Abi bizde de bunlar var yani Kusura bakma <laughs> Miyamı alırsam adaleti dağıtırım birader. Video oldu mu abi? Beğeni gönder beğeni gönder. Oğlum çıkamıyorum.